Monster'la Canavar Hareketlere hepiniz hoş geldiniz. Aralık ayının final haftasındayız ve işte karşınızda bu haftanın canavar hareketleri.
Evet arkadaşlar, 2015'in son canavar hareketleriyle karşınızdayız ve bakalım Half-Life 2 mi bu?
Evet, Half-Life 2.
Vay be, ne bölümde ha.
Vallahi efsane bölümdü de arkadaşın hareketi de bayağı bir ilginç. Bu arada co-op oynuyorlar bir arkadaşıyla birlikte. İkisi birden tabii haliyle o uçan nesneyi vurmaya çalışıyorlar. İsmini şimdi unuttum ama derken bomba dönüp dolaşıp kendine geliyor.
Headshot. Tabii nasıl co-op mu, Half-Life 2 co-op mu diye soru işaretleri aklınızda belirdiyse arkadaşlar, bu bir mod ve iki kişi birlikte senaryo modunu oynayabiliyorsunuz.
Roket daha doğrusu. Evet.
Ve büyük ihtimalle buradaki olayı da açıklayacak olursak, biliyorsunuz ki bu roket atarlar arkadaşlar attığınız kırmızı noktaya doğru hedefleniyorlar. Bu da arkadaşı orada bir trollük yapmış herhalde.
Güdümlü.
Kendi roket atarıyla kendi arkadaşını hedefliyor.
Mod olduğu için haliyle biraz hesaplamalar karışmış.
Ve
Atılan roket kendisine geri dönmüş.
kurşun hedefine.
Adres sormaz ki.
Adres sormaz ki. <laughs> Yaktın beni ellerinle.
Bir sonraki görüntümüzde bir NBA maçındayız.
NBA maçındayız. Arkadaşımız rakibin üstünden topu attı. Potanın alttan da güzel bir hareketle çok güzel bir sayıya gitti. Paul Pierce ile birlikte tekrarını izliyoruz. Gerçekten oldukça şık bir hareket.
Ve yılın bombastik oyunlarından bir tanesi Rocket League'le canavar hareketlerimize devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Rocket League'den bir Rüştü Reçber arkadaşımız. <laughs> Çok güzel döne döne indi ve klas bir kurtarış yaptı.
Vay be.
Arkasından rakip bir daha vurdu, onu da çıkarttı. Arka arkaya iki save. Biri epic save, biri normal. Ve bu şekilde rakibi daha maçın başında.
Kurtarış mı? Türkçemizi güzel kullanalım Tuna'cığım. Sevli mevli değil. Kurtarış diyelim biz.
Orada epic save yazıyor. Epic kurtarış desem epic bu sefer destan
Destansı kurtarış lütfen.
Efsane efsane kurtarış.
Destansının neyi var arkadaşlar?
kurt öldürüşü falan. <laughs> Oldukça güzel bir şekilde rakibin de moralini bozmuş tabii maçın başından. Arkasından bir FIFA görüntüsündeyiz. Burada bir faul oldu. Ultimate Team maçı, arkadaşımız Türk
Türkiye milli takımı ama ARD yazdığı Arda mı oluyor acaba? Direkt Arda Turan'ı milli takım yapmışlar.
oyunu oynayan kişinin takımı. Kendisi Türk liginden oyuncularla kurulu bir Ultimate Team takımı kurmuş ve az önce bir faul oldu. Şimdi uzak bir mesafe Ozan Tufan'la topun başına geçti.
Buradan
Ben acaba dedim buradan mı gol attı ama hayır, kendisi daha farklı bir şey yapacak.
mı çakacak?
Ölçtü, biçti, yaptı ortasını, gelen topa direkt gelişine bir röveşatayla.
Attı. Hey be. O rövaşata aslında işin süs kısmı, tamam mı? O zaten dokunmasaydı da o top gol olacaktı.
Evet, pastanın kreması o.
<laughs>
Oldukça güzel tabii. O noktada öyle gelen bir topu kontrol etmek zordur.
Gole imza atan isim kimdi?
Quaresma sanırım.
Quaresma Türk milli takımında ne işi var?
Yok, bu Türkiye Ligi'nde oynayan futbolculardan.
Ha, ligde oynayan futbolculardan.
Evet.
Özür dilerim, pardon.
Oldukça güzel bir gol.
Ve buradan geçiyoruz Street Fighter 4'e.
KO.
Evet, haftanın 3 numarası Yıvız YVZ 1984.
Ne yapmış? Şu anda bir maç üstünlüğü var herhalde.
Evet, ilk maçı aldı.
Bir round.
Ya daha doğrusu ikinci roundda şimdi. İkinci roundda başa baş gidiyor.
Şu anda peki online mı oynuyoruz? Online oynuyoruz zannedersem.
Online online.
Elemental'la YVZ 1984'ün maçı. İkinci round biraz daha ortada geçiyor, kapışmalı geçiyor ama Yavuz oldukça atak derken burada rakip bir kontraya çıkarak
Ve beraberliği sağlıyor böylece.
Yavuz'u alt etti ve beraberliği sağladı. Yavuz da sen misin beraberliği sağlayan dedi. Daha diyemedi. Şimdi diyecek.
Diye bir ses efektiyle.
Şimdi diyecek.
Evet.
Final bölümüne geçtik.
Bırakın gelsin <laughs> diyor şimdi. Final bölümüne hızlı başladı. Rakibini yaktı. Samanyolu efektleri <laughs> geldi aklıma. Tak tuk tak tuk derken perfect'e mi gidiyor acaba?
Haduketleri de geçiriyor.
Taktuk değil o, aduket lan onlar.
Ya yumruklar.
İşte bu taktik.
Bu tak tak tuketi bak.
Ha.
Tak tak.
<laughs>
Tak taklar, aduketler derken bir perfect'e gidiyor kendisi.
Ver bir tak tak çekeyim.
Hiç hasar görmeden rakibini son roundda alıyor ve bu güzel hareketiyle yılın son haftasının 3 numarası oluyor.
Fena kızı yaktı ha.
Ryu wins.
Yani oradan bisepsleri de gösterdi. Maşallah.
Arkasından Rainbow Six'teyiz arkadaşlar.
Evet, Kratos Fatih'ten geliyor görüntümüz.
Şu an iki kişi bu bölgeyi savunmaya çalışıyorlar. Arkadaşını görüyorsunuz.
3 kişi havaya uçmuş zaten.
Biri kapıya bakarken diğeri de öbür kapıya bakıyor.
Evet, şimdi oturdu. <laughs> Piknikte böyle serilir gibi oturdu.
Hop. Poposunun üstüne adam vurma bu oluyor işte.
Birisi kafayı gösterir
<laughs>
Biri gelirken orada direkt onu öldürdü.
göstermez gitti. Karşı tarafta da Ash var ve bir de Hammer var. Hammer hani arkadan da gelebilir aniden veya Ash'le de aniden böyle haykırabilirler.
Evet. Evet, orada rakipler geliyor. Bu sırada diğer kapıdan da gelen var. İki tarafta sıkıştırdılar. Dezavantajlı durumdalar. Ama onu da gördü. Onu da aldı. Şimdi 2'ye 2 kaldılar. Durumu eşitledik sayılır ama değil. Bir kişi daha geliyor.
Evet, Nokia 33 10'la halletti onu da.
Onu da bombayla öldürdü. Diğer arkadaşıyla da bir kişi kapışırken onu da aldı. Böylece o sıkıştıkları yerden 4'e 2 pozisyondan 4'ünü de öldürerek çıktı. Tabii arkadaşının da yardımını es geçmemek lazım.
Burada Nokia 3310'u gördün mü? 3310 değil lan o, 5110 daha doğrusu.
51-10 lan o. 51-10.
Bu şekilde haftanın da 2 numarası oldu.
Peki geçelim o zaman haftanın birincisine.
Ve Battlefield'deyiz arkadaşlar.
Evet, bir ekipmanı destroy, yani yok etti. Arkasından flash'ı açmış bir arkadaşımızı da öldürdü. Oradan bir kill daha aldı. Oldukça hızlı gidiyor.
PC'de mi oynuyor arkadaş? Başka türlü.
Hop, bir tane de no scope aldı.
Zaten direkt 60 FPS olarak gelmişti bu görüntü bize.
Evet. Hop, ikinci bir no scope daha aldı.
Arada da bıçak sallıyor.
Arka arkaya 5 tane alabildi.
Hızını kesemiyor, böyle bir bıçak sallıyor arada.
Sonra da başladığı noktaya gitti. Tekrardan yerleşerek loop'u tamamlamış oldu. Böyle bir döngü bu aslında.
Evet.
Tek tek orada tekrar ediyor. Gerçekten de güzel bir hareket. Haftanın yeni görüntüsü oldu arkadaşlar. Zaten bize daha önce görüntü göndermekte olan Supernatural'dan geliyor.
Supernatural'dan Supernatural hareketler diyelim o zaman.
Evet, Enes Ataç, kendisini tebrik edelim.
Tekrar izleyecek olursak gördüğünüz gibi flashlı oyuncuyu güzel bir şekilde alıyor. Hızlı bir quick scope çekiyor.
Flash TV oyunculuğu geldi benim aklıma.
Arkasından bir no scope.
<laughs> Ne alakaysa.
No scope'un arkasından ikinci bir no scope.
Sonra burada da geç animasyonu geç sayan bir kill daha ama bu da no scope ve tekrardan yerine geçiyor. Haftanın birinci görüntüsü oldu arkadaşlar. Şimdi yabancı görüntülere bakalım.
Evet, sınırlarımızın dışına çıkalım. Bu da yine Hardline'dan.
Hardline.
Hardline oynayan kalmış mı ya?
Evet, göz gözü görmüyor derken arkadaşımız <laughs> oradan bir atışla rakibini vurdu.
Ne kadar çalışılmış bir atış görüyorsun Taha bak.
Hatta multi kill yaptı.
Çalışılmış mı?
Bak Çok iyi bir oyuncu olursan sen de bu şekilde adam vurabilirsin.
Ya bence bildiğin rastgele sallamış da vurmuş gibi geldi bana ya.
Ya bir de hani bak tek dediğim multi kill, iki kişi birden aldı orada.
Adam sonra ben ne yaptım acaba diye böyle oturup düşünüyor zaten.
Evet. Bazen öyle rastgele sıkarsın ya oyunda belki gider diye.
<laughs>
Hakikaten gidip bir de multi kill yapması.
Aman Allah'ım ben ne yaptım?
Hayır, orada işaretlenmiş bir şey de yok değil mi? Bir de biraz görüntü biraz
Ya öylesine sıkıyor.
Sise ya.
bozuk geldiği için.
Sise atıyor ya bildiğin.
Yok sis zaten bayağı bir tufan var.
Tamam peki.
Derken
Burada da GTA 5'in online'ındayız arkadaşlar. Oyuncu helikoptere bakıyor. Şu an helikopterin içindeki oyuncu tıt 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 diye stres yapıyor ve helikopterden atlıyor. Ama bizim oyuncumuzun ateş etmesine bile gerek kalmadan onu...
Ölüyor mu?
helikopter düşüp patlıyor zaten.
Bazen işte stres niçin sağlığa zararlıdır şeyinin cevabı burada arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Bu işte psikolojik savaş daha. <laughs>
<laughs> Oldukça komik ya.
Tek bir kurşunu kullanmadan rakibini, helikopterini böylece indirdi.
Oldukça da cool.
Evet, yine Rocket
Şimdi
Bir başka Rocket League görüntüsü.
League'den bir pozisyon daha.
Ya yabancılar bu işi artık biraz aşmışlar gerçekten.
evet, adeta bir gol 3, adeta bir Tsubasa görüntüsü.
Duvarlardan vurdura vurdura. Ya Fast and Furious'ta yok bu kadar artık.
İniş yapmadan nitrosuyla birlikte aynı havadayken ikinci bir dokunuşuyla birlikte topu.
Kendi kendine duvar pası yapıyor.
O sevme hareketi miydi peki?
Büyük ihtimal.
Şimdi Just Cause 3'teyiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu şekilde kendinize
Havadan bir destek çağırarak kendine ne çağırıyor?
ekipman alabiliyorsunuz. Bu ekipmanlarla konteynerla geliyor ama tabii konteynere sığmayan ekipmanlar
Oha.
Devlet çalışıyor ya.
bu şey bence bu tamamen WinRAR'ın etkileri ya.
Tabii.
<laughs>
Sıkıştırılmış formatta geldi ve çıktı.
Ya bunlardan Discovery'de falan vardı ya Gökhan.
Bu da bir başka versiyon.
Oha, o ne lan?
<laughs>
Zeppelin mi o?
Uçak bildiğim böyle yolcu tipi.
Şey ya bu
Yok ya, kargo
Hatta savaş uçağı,
kargo uçağı.
uçağı bu bildiğin.
ay kargo uçağı.
Askeri kargo uçağı.
Onu da sürebiliyoruzdur ya. Buradan nasıl kalkış yapacak ama?
Bu şey ya Kinder Sürpriz gibi düşün daha. Açıyorsun, birleştiriyorsun, kocaman bir uçak oluyor.
Ama fazla sürpriz.
Ha, binebiliyor musun abi bunlara?
Tabii canım bunun içine başka şeyler sokup
Da bu mesafeden nasıl kalkış yapacak ben onu merak ediyorum.
Oo.
bu çıkacağını tahmin etmiyordu bence.
Yani.
Gelecek mi diye de denemiş. Gelince de böyle çok heyecanlanıp internette videosunu yüklemiş. Ve şimdi de Counter Strike'deyiz arkadaşlar.
Evet, İsveç'le Finlandiya arasında bir turnuva maçı.
Turnuva maçı. Evet, turnuva maçı ve
Gönlüm Finlandiya'dan yana, hemen söyleyeyim arkadaşlar.
hadi beyler bu el bıçak demişler.
Ben İsveç tarafındayım.
Şu an
İki adam da.
Bunlar
iki tarafta kapıya sıkışmış durumda.
<laughs>
İlk hareketi bekliyor. Herkes birbirine silah atıyor falan böyle. <laughs> Çünkü silahları kullanmayacaklar zaten. Bir tanesi dalıyor oradan.
Aha, soktu böbreğine.
Öbürü iki tane çizik atıyor.
Kan çıkmazsa para yok.
Oğlum bir mahalle kavgası gibi. La, ne lan bu, sandalyeler falan fırlatacak birazdan.
Bir de milli maç yani bayağı Finlandiya İsveç.
Bir bölgeyi kaybediyorlar.
Aman.
Geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Evet şimdi.
Herkes de tetikte kim acaba önce hamle yapacak diye.
Çünkü bu arada bu adamlar
Oo, sağlam adam bıçakladılar ha.
of çok fena kavga
Kurtlar Vadisi'nde
Bak bir kişi hala orada bekliyor.
var.
racon kesmiyoruz, adam kesiyoruz şeyine döndü.
Herkes birbirini kestaneye çizdi yalnız şu anda. Bir tanesi arkadaymış bu arada.
İsveç.
4 kişi teröristler.
Bak. Bomba attı.
Şimdi bir kişi kaldı. 1'e 2 durum.
Son İsveçli.
Bak etrafa falan da vuruyor böyle. Etrafı kızıştırmak için. Bıçağını duvara falan vurmalar. Bunlar hep şey.
Güç gösterisi.
Derken
<laughs>
Bunlar hep raconda yeri var.
birini aldı, diğerini de aldı.
Vay yavrum, Finlandiya mı kazandı? Ay
İsveç.
Evet biz
be, İsveç kazanmış.
İbrahimovic.
Racon kesmiyormuş, kafa kesiyormuş bu oyuncu demek.
Tüh be. Vallahi var ya, gönlüm Finlandiya'dan yanaydı ama.
Hakikaten. Racon kesmiyor, counter kesiyor.
Ulan Finliler Finama mı? Finliler de Türktür diyorlar, doğru mu Gökhan?
Oğlum herkes Türk. <laughs>
Kısmet ya. Ve bu da son görüntümüzdü arkadaşlar. İsterseniz artık Aralık ayının en iyi görüntülerini açıklayalım. Daha önceden bize gönderilmiş olan görüntülerle zaten belli bir ilk üçümüz vardı.
Evet.
Bu ilk üçümüze bakacak olursak arkadaşlar.
Ayın 3 numarasında Erkan Gül vardı.
Rainbow Six Siege görüntüsüyle birlikte 3.
Bak oradan bir kişiyi al.
olmuştu. Nasıl peki 3.
Yok.
olmuştu onu görelim arkadaşlar.
Ha, aynen. Confirm kill. Evet, öldürdü. Rakibini öldürdü burada ilk olarak. Arkasından temkinli bir şekilde ilerliyor. Tabii takım arkadaşlarının da kendisine yardımı önemli burada.
Şimdi bir iş yaparak
Breach charge yaptı. Kırılamayacak bir noktayı kırdı bu sayede. Yani normal atışlarla kıramayacağı bir noktayı kırdı. Şimdi içeriye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz.
Evet, takım olarak ilerliyorlar.
Bir breach charge daha yapılıyor.
Bir duvar daha
Bakalım. Zaten iki nokta var. Birinden birine şey kurmaları yeterli olacak.
patlattılar.
Diffuser kurmaları yeterli olacaktı.
Ama bu arada deşifre oldular. Yerleri tespit edildi.
Bunlar aşağı kattalar mı?
o duvarın arkasını bir göreyim diyor oradan. Temizliyor.
Eş attı.
Evet, duvarları kıra kıra gidiyorlar zaten.
Bu arada takım arkadaşı düşüyor, ona hemen yardıma gidiyor.
Bak burası çok önemli. Birini aldı, ikiyi aldı.
1-2.
Önce sağdakini aldı. Orada imleci döndürürken sonra diğerini bu arada konsolda oynuyor bir yandan da.
Kan izlerinden takip edebilirsin Talha'cığım.
PlayStation 4'te.
3 kişiyi öldürmüş oldu böylece. Sonra burayı bir temizliyor.
Şurada da kapkan var.
Bakalım arkasında kapalı kapılar ardında neler var diye.
Dikkatli ol orada.
Rakipleri öldürürken bir yandan takım arkadaşlarını da kurtarmayı ihmal etmiyor.
Tamam, buraya diffuser'ı koysalar yeterli olur. Yine orada görüldü.
Bak birini daha gördü.
Dördüncü kişiyi de aldı.
Arkadaşı bu sırada bombaya doğru hareketlenirken yukarıdan gelen bir rakip de arkadaşına ateş etmeye başladı. Sen misin benim arkadaşıma vuran diye.
Evet, güzel destek olmuş. Tüm takım arkadaşlarına destek olmuş.
5 kişiyi alıyor, bir kişiyi de kaldırıyor kendi takımından ve böylece
Evet.
Daha ne yapsın adam?
ayın en iyi 3. görüntüsüydü arkadaşlar bu. İsterseniz ikinci görüntüye geçelim ve tekrardan Rainbow Six'teyiz.
İkinci görüntümüz Fatih Kır'dan.
Evet, Fatih Kır yine Rainbow Six'teyiz. Kendisi oldukça iyi bir şekilde oyundaki kamera sistemini kullanarak rakiplerin yerlerini analiz ediyor ve buna karşılık çok iyi de hamlelerle atak oyunuyla savunma oyununu iyi bir şekilde kurgulayarak ayında 2 numarası olmuştu.
Biri bizi gözetliyor.
Burada zaten bir kişi gitti.
Sanki Fatih Kır değil de Real Madrid'i anlattın az önce sevgili <laughs> Tunancığım.
Değil mi?
Evet, şimdi bak orada ikincisini de orada şey yaptı herhalde.
Evet, kameradan takip ediyor. Bak bir kişi daha geliyor. Bırakın gelsin diyor.
Onun gelişine bir sürpriz olarak paket gönderecek zaten.
Evet. Şimdi adam oradan gelecek madem ben de ona bir sürpriz yapayım diyor.
Bekliyoruz şimdi. Oradan çıktı.
Bu arada o da kamerayı mı vuruyor?
Servisiniz var diyor. Hop patlattı.
Onu da halletti.
Rakipler bu arada tabii rakipte buradan birisi bizi vuruyor diye buraya doğru yaklaşıyor. Onu böyle bir sıkıştırmak istiyorlar.
3 kişiyle birini aldı.
Ama arkada bir kişi daha var.
Hatta ölmedi. Arkadaki de zırhlı. Zırhlı elemanı da teklisiyle
Oha ya, o zırhlı nasıl alamamış ya.
Direkt headshot'la
headshot'la bitirdi onun işini. Sonra da buraya döndü. Onu da aldı ve takımın eli kazandırdı.
Bak sonunda da T-back yapman son derece manidar oldu.
Tek başına takım.
Bizim karşımıza böyle şeyler gelmiyor ya.
Evet, bu hareketle de ayın ikincisi oldu.
Çok profesyoneller geliyor. 60-70 seviye geliyor. Gökhan, tokatlıyorlar bizi.
ve Aralık ayının en iyi görüntüsü şu şekildeydi.
Furkan Milli'den geldi Black Ops 3'te. Kendisi konsolda oynuyordu ve inanılmaz hızlı refleksleriyle mouse kullanan oyuncuları bile kıskandıracak işler yapıyordu.
Evet, Nuketown'un modern bir versiyonu değil, gelecek versiyonu. Ve burada hardcore modunda tek atışla oyuncuları hemen öldürebiliyor.
Evet, hem hardcore modunda hem de oyunda, evet, oyun da zaten hızlı bir oyun olduğu için çabuk tepki vermeniz lazım.
Tüm olay refleks yani burada.
Hem de analogla oynarken bir de bu kadar hızlı tepkiler.
Evet, konsolda PlayStation'da oynadığı için
Hele şurada bir kili var ki bak beni benden alıyor. Şimdi dönecek oraya.
Al tunağını tunağından.
Aldı.
Alalım. Aldın mı?
Aldı. Bu kadar hızlı gerçekten.
Biz de verdik.
aldı dedi gitti dedi.
<laughs> Al dedi git dedi.
Gerçekten tebrikler yani.
Killeri dedi. <laughs> Kesinlikle güzel. Kesinlikle çok başarılı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aralık ayında ilk 3 bu şekildeydi ve bu şekilde de kaldı. Bu oyuncular bizlerden belirtmiş olduğumuz ödülleri, oyunları kazanmış oldular. Yeni yılda da 2016'da bizlere yeni oyunlarınızı, yeni oyunlardan görüntülerinizi ve canavar hareketlerinizi göndermeye devam edebilirsiniz arkadaşlar.
Seneye görüşmek üzere.
Abo, kapat. <laughs> Tamam. Hepinize iyi oyunlar arkadaşlar.
İyi oyunlar. Evet, ödül kazanan hareketleri gördünüz. Eğer ben daha iyisini yaparım diyorsanız en canavar hareketlerinizi gonder@bolumsonucanavari.com adresine yollayın. Detaylı açıklamayı her zaman olduğu gibi videonun altında bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık da bu kadar.